Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox Melon Sandbox <laughs> dedim ya. Soru cevap yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar ilk sorumuzla başlıyoruz. Kanka nasıl Mel, Melcoin'i nasıl alıyorsun? Arkadaşlar ben Melcoin'i modlar yap, yap, yaparak ve o hediye şeyiyle aldım. Ee, soruları hızlı hızlı geçeceğim çünkü çok fazla soru var. Ee, şimdi bazı soru, soruları es geçiyorum arkadaşlar. Ee, abi yaramaz çocuklar bebeğe ne zaman gelecek? Arkadaşlar yaramaz çocuklar ee, ne zaman dur şu video şu şeyleri de katlayalım da sonra kızıyorlar. <laughs> Ee, yaramaz çocuklar da ne yapacağımı bulamadığım için gelmiyor arkadaşlar. Ondan dolayı ne zaman geleceğini ben de bilmiyorum. Ama eğer fikir bulursam da yaramaz çocuklar gelir arkadaşlar. Melcoin nasıl alınıyor? Zaten bunu cevaplamıştık. Sonra şuradan heh, soru. Tartar otobüs veya onun gibi ke- kendi yaptığım modları workshop'a ko- koyacak mısın? Arkadaşlar workshop'a e, hepsini koymayacağım. Çünkü workshop'ta bildiğiniz gibi bir sınır var. E, bu sınır sadece nasıl arttırılabiliyor? Modunuz in, çok fazla indirildiğinde artıyor. Mesela benim arttı, iki tane slot arttı. Ama yani oraya daha güzel yaptığım şeyleri koyuyorum. Ee, sorun için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle tüm sorularınız için çok teşekkür ederim. Çünkü şu, şu an bayağı hızlı konuşuyorum çünkü çok fazla mod var. Ay, <laughs> ya mod diyorum ya. Yorum var. Ee, deniz haritasında suya bir türü e, tamam. E, Melon Coin nasıl Melon Coin nasıl alıyor? Onu da söylemiştim. E, abi na, na, nasıl video çekiyorum? E, videoyu Instagram Recorder'da çekiyorum. E, öyle. <laughs> Siyah giyen yaramaz bebe var ya, nasıl yaptın? Yani siyah giyen yaramaz bebeği kostüm giyerek yaptım, giydirerek yaptım. Yani <laughs> bu çok saçma bir soru. Eee, tamam. Yüzünü ne zaman göstereceğim bilmiyorum. Ay. Nasıl login yapıyorsun? Arkadaşlar login yapmayı ben bir videoda göstereceğim, merak etmeyin. Ee, kanka ben video çekiyorum. Melon Playground'da oyun donuyor ve kasıyor, nedendir? Evet, ben tabletim veya telefonum biraz eski. Ama yani benim tablette bile bayağı fazla koyunca bile kasıyor. Yani benim kasma nasıl giderilir videom var, onu izleyebilirsin. Orada kasma tamamen gitmese de kasma azalıyor. Sen ne yapıyorsun? Bu ne be? <laughs> İsmail kanka bir tane şiir yazacağım, tamam. Okuyarım. Bundan sonra elçimiz yok, ok görüşme dilimiz kılıçtır. Sen bil... Oğlum <laughs> başka başka şey ki. En sevdiğin YouTuber. En sevdiğim YouTuber arkadaşlar. Yani çok garip bir soru. Ama en sevdiğim YouTuber. Yani şöyle YouTube, büyük sizin bildiğiniz YouTuber'lardan söyleyeceğim. Ee, Allah. Şu an <laughs> yani bir Kerem Yılmaz olabilir.
Ha, bir Kerem Yılmaz var. Ben ne izliyorum ki ya? Allah, Kerem Yılmaz diyeceğim arkadaşlar. Ben YouTube çok bakmıyorum çünkü. Ya öyle tüm bir sürü adam bakıyorum da yani öyle fazla bakmıyorum. Sonra sonra yüzünü ne zaman göstereceksin, bunu söyledik. Sonra eşleşiyorum. Skype'tan konuşacak mı? Hayır. Sadece şey yirmi yedi sıfır sıfır mı geldi? <laughs> Tamam. Komik video part iki ya da bir ne zaman gelir? Yani ne zaman? elli bin abone özel yapalım bir de. Ee, kaç yaşındasın? Tamam. Nerede bu kadar kalsın? Yorumumu ve ismini gösterebilirsin. Nerede bu kadar abone kalsın? Arkadaşlar ben her gün video atmaya işte başladığım zaman abonem hızlıca artmaya başladı. Ee, soru kaç? Tamam. Tamam, bunların hepsini söylemiştim. <laughs> Yapay zeka niye sana? <laughs> Neyse. Abi Melon Sandbox mu Roblox? İkinci Abi Melon Sandbox mu Roblox mu? Ee, Melon Sandbox değil, Roblox. İkinci soru, Poppy Playtime çekecek misin? Sordum arkadaşlar, çekmeyeceğim. E çünkü çekesim yok. <laughs> Ee, YouTube'a neden başladın? YouTube arkadaşlar öylesine başladım. Öylesine. Abi kaç yaşındasın? Tahmin on beş. Ee, tamam bunu es geçiyorum. Bir, bir şey diyeceğim. Sen hangi Melon Sandbox video çekme uygulamasını kullanıyorsun? A Z Screen Recorder arkadaşlar. Ee, kaslı melon nasıl yapılır? Yani <laughs> kaslı melon arkadaşlar. Şeye workshop'a e, Bodybuilder melon melon yazın. Ücretsiz miydi, ücretli miydi hatırlamıyorum ama vardı. Soru cevap, adın neden ISNOWX? Salladım arkadaşlar. <laughs> Yani biz öyle adı acaba ismimi mi değiştirsem? Eskiden Roblox Gaming G T A C öyle bir şeydi. İsmim biraz saçma duruyor dedim. Sonra Isnowx'e çevirdim. Ee, yani Isnowx'in bir anlamı yok. <laughs> Abi yüzünü ne zaman göstereceksin? Tamam, bunu söyledik zaten. Abi o senin yüzün mü? beş beş yıl önce arkadaşlar yüzüm gözüktü. Biliyorsunuz zaten. Reis ben de Melon Sandbox kanalı alacağım. Alayım mı? Ol derim. Ee, abi abi Clash Royale oyna. Clash Royale, ay Clash Royale, he Clash Royale. Clash Royale arkadaşlar. Ya Melon Sandbox'a benzer oyunlar, yani böyle sandbox oyunlar çok daha kanal için uygun. Örneğin Teardown Sandbox oyun. Sonra People Playground, Melon Playground hepsi sandbox oyun. Ee, babaannem <laughs> bu ne? Abi Skata Game çek Fifen abi aa. O üçüncü sezon. Gerçek ismin ne?
Gerçek ismim Mustafa. O da Mustafa. Zaten birisi yazmış. Ay. Ee, Squid Game arkadaşlar üçüncü sezon gelecek, merak etmeyin. Kendim yapacağım çünkü üçüncü sezon diye bir şey yok. <laughs> YouTube'ya para için mi başladım? Bak. <laughs> Şimdi bu soru, bu soru çok kritik bir soru. Arkadaşlar, e, YouTube'a para için mi başladın? Bakın. Ben doğru düz <laughs> konuşacağım. Şimdi YouTube'a para için baş yani e, düşük abone kanallar, ben YouTube'a para için başlamadım arkadaşlar. Ama şu an para için mi yapıyorum? Evet. Ama şu an abonesi yaklaşık beş binden yüksek ol- olduğunu görürseniz ve video çekmeye de hızlıca devam ediyorsa o büyük ihtimalle arkadaşlar para için devam ediyor. Para için başlayıp başlamadığını bilmiyorum. Ama ben para için başlamadım. Şu an para için devam ediyorum. Yani. Çünkü doğru dürüst söyleyeceğim. Çoğu YouTuber ben eğlence için yapıyorum ya. Ben eğlence için yapıyorum <laughs> falan diyor. Onlar saçma diyor arkadaşlar. Çünkü hiç kimse yapmıyordur öyle. Yani bir süre sonra sıkılırsın gerçekten. Ee, YouTube yani ben şu an kaç beş buçuk yıldır YouTube'a YouTube çekiyorum. Ve şu an biraz sıkılsam da ama halen takipçilerimi seviyorum. Ee, ama bir yandan da para kazanıyorum yani böyle. Böyle. <laughs> Yani arkadaşlar bunu, bunu yani dürüst, dürüst oldum, ben size söyledim. Ee, hiç video çekerken korkunç bir şey oldu mu? Ee, hatırlamıyorum, olmadı <laughs> diye biliyorum. Abi neden yüzünü göstermiyorsun? Çünkü arkadaşlar bu sıralar panel olayları var biliyorsunuz. Discord'dadır, bir yerdedir. Yani yüzümü gösterince şimdi T C kimlik numaram her şeyim gözükeceği için korkuyorum. Biraz daha böyle azıcık daha büyüyünce falan büyük ihtimalle göstereceğim. Ee, sonra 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 Melon Wake ikinci, ikinci bölüm ne zaman gelecek? O çok şey e, sevilmediği için büyük ihtimalle devam gelmez ama bilmiyorum. Belki e, tıkandığında falan çekebilirim arkadaşlar. Yaramaz çocuklar pof, tamam. Normal yorummuş. Bu ne be? Sorum yüzünü gösteriyorsun. Evet, neden shorts videoları az geliyor? Ee, bu şeyi göstermeyeceğim. Arkadaşlar çünkü shorts videoları, bak şimdi mantığı anlatacağım size. Shorts videoları arkadaşlar, şimdi siz shorts büyük ihtimalle yani e, beş yüz aboneye geçip bayağı bir shorts atıyorsunuzdur. Ben neden çok az shorts atıyorum arkadaşlar? Çünkü shorts attığınızda bildiğin bot takipçi gibi bir şey geliyor. Ya size abone oluyorlar ama sizin uzun videonuzu izlemiyorlar. Benim uzun videom nasıl bu kadar fazla izleniyor? Çünkü sadece uzun video attığım için. Ya böyle. Yani hiç mesela görüyorsunuz adam böyle full shorts atıyor. Topluluğa da bir şeyler atıyor. Uzun video hiç atmıyor. E, topluluğa bir şey yapmış arkadaşlar. Örnek vereyim oylama. Arkadaşlar uzun video gelsin mi? Örnek. Ama adamın on beş bin yirmi bin abonesi var. E, o ankette aldığı oy on beş on yirmi yani. Çok az. on beş bin aboneye göre bayağı fazla. <laughs> Ee, hiç animasyon yapmayı düşündüm mü? Evet arkadaşlar düşündüm. Hatta birkaç animasyonum var. O da varsa göstereyim size.
Hep ben <laughs> Free Fire Clip'ten bakın şu garip İlo diye bir şey yapmışım galiba sıfır saniye. Bu da yaramaz çocuklar. Normalde ben bunu YouTube'a atacaktım ama atmadım. Onu da göstereyim size. Hızlıca şöyle. Öyle Melonistan var. Sonra işte yaramaz çocuklar yandan da geliyor böyle şeyden. Öyle. Öyle bir şey. Garip bir şey. Ondan sonra ondan sonra burada animasyon var. Bu ne? <laughs> Garip bir şey. Öyle denedim yani. Zaten yapmayı düşündüm mü diye şey geldi. Bu da garip bir şey bakın. Göstereyim. Yok, garip garip. İnsanın evrimi gibi bir şey. Böyle aa gözleri yaptım. Sonra, sonra saçlar geldi. Sonra orada ufak bir sıkıntı oldu. Sonra ağza yan böyle bir şeyler oldu işte arkadaşlar. Yani animasyonun hiçbir anlamı yok. Ama animasyon. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, o zaman sorularımıza devam edelim. Ee, hiç animasyon yap. Tamam. Kaç yaşındasınız? Geç geçtim. YouTube'a neden başladım? YouTube'a eğlen dediğim gibi eğlence amaçlı başladım ama şu an para için devam ediyorum. Hedef abonem yüz bin arkadaşlar. Tam böyle en büyük hedefim, hedefim yüz bin. Çünkü yüz binde plaket geliyor. <laughs> Abi normal bir tatil videosunda haritayı nasıl yaptın? Vallahi normal bir tatil... He, tamam tamam arkadaşlar. Hatırladım şimdi o videoyu. Ee, normal plastik bloklarla yaptım arkadaşlar. Ee, hani var ya böyle şey e, böyle büyütünce falan bozulmayan, tekstürü bozulmayan bloklar var. On, onları rengini işte şey yaptım, kum rengi yaptım. Sonra büyüttüm büyüttüm. İşte oradaki kumu seçtim. Böyle bir şeyler yaptım arkadaşlar. Büyüte büyüte frizledim falan, öyle yaptım. Suyun içine koydum arkadaşlar ki su olsun. <laughs> ee, İş kazası beşte haritayı nasıl yaptım hemen bak. Evet arkadaşlar, ben iş kazası beşteki her haritayı e, workshop'tan aldım. Böyle asit, asit map falan bir şeyler vardı ama öyle bir şey. E, hangi takım tutuyorsun? Arkadaşlar ben takım ay takım takım tutmuyorum hakikaten. O zaman devam edeyim. E, <laughs> gülmekten gö tamam bu soru değil. E, yazı tipini nasıl Melon Playground yaptın? Ya Google'dan e, Telaktile diye bir yazı tipi var. E, Melon Sandbox'un kullandığı yazı tipi. Onu indirdim. Sonra CapCut'a aktardım. CapCut'ta biliyorsunuz kendi şeyinizi yapabiliyorsunuz. E, yazısını yap yapabiliyorsunuz. O, öyle yaptım. E, ileride nasıl bir düzen düşünüyorsun? O nasıl bir soru la? Nasıl bir düzen derken? Hı. Yani bilmiyorum. Üç boyutlu Minecraft'ta yaramaz bebeler kavga etsin. Tamam. E, yüz bin abone teşekkür ederim. Abi yaramaz bebeler yapacağım izin var mı? Tamam, izin veriyorum. E, tamam. O bir sürü soru bu ne? Kaç yaşındasın? Es geçiyorum. Kaçıncı sınıfsın? Es, es geçiyorum. Hiç anime izledin mi? Hayır. En sevdiğim videom. Tabii ki de bu.
Merhaba aşkım.
Evet arkadaşlar gösterdim ama şu an gitti şey. Ondan dolayı buradan devam edeceğim. Merak etmeyin, hepsini okuyacağım zaten. İleride ne tür planlarım var? İleride yani Yani kanal hakkında ne desem? Ya Melon Sandbox'u örnek veriyorum iki yıl sonra falan bırakırım. Çünkü Melon Sandbox'u iki yıl sonra içerik kalmaz arkadaşlar. Her gün böyle video atıyorum çünkü. iki yıl veya bir yıl da olabilir, bilmiyorum. İçerik tamamen biter. Tükenir arkadaşlar. Tüm hepsini çekmiş olurum. Ee, ondan dolayı büyük ihtimal Teardown'la falan geçerim. Veya People Playground'da da geçebilirim. Mesela tüm şeylerimi People Playground'da çekerim. <laughs> Öyle, öyle bir şey de yapabilirim. Neyse, devam ediyorum. Eee... Arkadaşlar bu arada bir şey duyuru yapacağım. Mete'nin e, kanalından abonelikten çıkmayın. Çünkü Mete'nin kanalı hacklendi, bir şey oldu. Arapça ismi, profil fotoğrafını falan düzelttik. Ama Arapça ismi, onu düzeltin, yani onu şey <laughs> düzeltin diyorum ya. Onu düzeltemedik arkadaşlar. on dört gün sonra düzeltebileceğiz. Ee, ondan dolayı abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Şu an zaten kanalı düzelttik. Ee, yani ona da videolar gelecek. Bazı videolar silindi ama ona biraz daha destek, Mete'ye biraz daha destek olursanız çok iyi olur arkadaşlar. O zaman devam edelim. Şuradan kalp atmadığım az kalmış galiba ya. İnşallah. Heh. Favori oyunun ne? Arkadaşlar benim en sevdiğim oyun Roblox. Ee, şu an Roblox kapalı, çok fazla oynayamıyorum. Çünkü V P N'den de sıkıntı çıkıyor. Ama yani şu an oynadığım oyunlarda büyük ihtimalle Teardown veya Melon Playground diyebiliriz. Ee, Teardown veya G T A beş. G T A beş. Şu an G T A beş bile benim bilgisayarda açık. Fan sesinden de duyabiliyorsunuz. Ee, hangi takımı tutuyorsun? Şu an hızlıca hızlı geçiyorum. Bakıyorum şu anda. Heh. Ha, burada şey biraz daha fazla. En sevmediğim videom. En sevmediğim videom şimdi bakmayacağım çünkü gene gidecek. En sevmediğim, en sevmediğim videom arkadaşlar. Büyük ihtimalle çok teşekkürler diye eski bir videom var. O olabilir. En sevdiğin kanal ne? Kendi kanalım yok yani. <laughs> Zaten kendi kanalım en sevdiğim kanalım değil arkadaşlar. Yani en sevdiğim kanal büyük ihtimalle Geldi Başkan veya At Kafası olabilir. Onların ikisinden birisi, tam bilmiyorum ama ikisi de eşit. Sonuna kadar tam cevapladık. Sosoksa nasıl kolayca işbirliği kurdun? Biz işbirliği kurmadık. Ee, hangi ekran kaydedici kullanıyorsun? A Z Screen Recorder. Kanka videoda çok fazla efekt var, anlaşılmıyor. Ee, yani komik montaj böyle. Böyle zaten konuyu anlamayacak, anlamamaya çalışacaksın. Orada çıkan şeylere güleceksin. Böyle. <laughs> Yani komik montaj ne oluyor anlamıyorum ya falan değil. Ee, şey öyle. Neredesin? Kaç yaşındasın? Kaç yaşında geçiyorum? Arkadaşlar ben Çanakkale'liyim. Ee, Walk, Workshop'a nasıl mod yüklüyorsun? Onu da göstereceğim arkadaşlar. Ee, bir tane videomda çekiyorum büyük ihtimalle. Yine sağlık, çok teşekkür ederim. YouTube'a neden başladım? Eğlence ama şöylesine açtım arkadaşlar. Şu an o zaman biraz küçük olduğum için bilmiyorum. Gerçek ismim ne? Mustafa. Kaç yaşını geçtim.
Me a, merhaba abi abi en sevdiğin YouTuber kim? Kerem Yılmaz demiştim ama tekrar bir düşünebilir miyim? Evet arkadaşlar, at kafası dedim. <laughs> Değiştirdim. Değiştirdim, at kafası. Çünkü komik ama video yapmıyor ama gene komik halini izliyorum. Seri yap demiş, yaparım bir ara. <laughs> Melon Playground'da ilk indirdiğim mod ne? Vallahi bilmiyorum ki şu an. <laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum. Bir tane SWAT, SWAT modu olabilir. Ee, Türkiye modu nasıl yaptın? Türkiye modu yapmadım ben. He, Türk bayrağından kastediyorsun. Ee, direkt M P G, M, şey M P G neydi lan? P N G, ha, M P G ne ya? <laughs> M P G Melon Playground oluyordur. E, işte P N G olarak indirdim. Pixel Studio diye aktardım, küçülttüm. Öyle aktardım. Abi söylemiştik bunu. Yüzünü güncel olarak gösterecek misin? Göstereceğim bir ara. Melon Sandbox mu, People Playground mı? Hmm. Ya ikisinin de şeyleri farklı. Melon Sandbox'ta daha rahat oynayabiliyorsun mobil olduğu için. Ama People Playground'da kontrolleri biraz çok alışamadım ben. Bayağıdır oynuyorum ben. kırk kırk beş saat ne vardır Steam'de. Ama alışamadım ben People Playground'ın kontrollerine. Yani People Playground'ın fizikleri daha iyi. Melon Sandbox'un kontrolleri daha iyi. Yani bilmiyorum. <laughs> İkisi eşit. Neden Melon Sandbox büyük ihtimalle? Ee, çünkü arkadaşlar yani ne desem. Ya çünkü atmıştım videoyu, izlenmişti. dört yüz izlenmişti. Sonra ata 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 buraya kadar <laughs> geldim işte. YouTube kanalı açarsan sadece tek bir videonu alabilirim, alabilirsin. Abi arka planı nasıl yapıyorsun? Neredeki? Heh, haritaya yazmış zaten Tuna önce. Haritayı aç. Sol aşağıdan üç çizgiye tıkla. Change demeye tıkla. İstediğin arka planı seç. <laughs> YouTube'a neden başladın? Eğlence amaçlı. Herkes sormuş bu arada YouTube'a neden başladın. Hı. Çok komik yazmış. Böyle garip modları nereden buluyorsun? E, dur şuradaki şeye geçtik. Hikaye kurmaktan gerçek keyif, gerçekten keyif alıyor musun? Ee, evet keyif alıyorum. Ya bulması çok zor. Yani ne yapacağımı bulması çok zor. Ama ilerle, <laughs> ilerlemesi mesela ortalarda falan çok eğleniyorum. Sonlarda biraz zorlanıyorum arkadaşlar. E, çünkü sonlarda böyle e, YouTube'un bir algoritması var. sekiz dakikayı geçtikten sonra e, o şey daha fazla izleniyor. Yani daha fazla gösteriyor videoyu. Ondan dolayı sekiz dakikayı, dakikaya geçtirmeye çalışıyorum. E, Squid Game yerine Squid Game de vallahi ben öyle duydum. <laughs> e, of çok... Aa, dur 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 şurada da var ya. Abi nasıl böyle garip kendin mi yapıyorsun? Çocuk sesini nasıl yapıyorsun? Program kullanıyor mu? Arkadaşlar ben
Program kullanmıyorum. Ee, yaramaz çocuk şeyi için. Kendi sesim. Ee, gayip modları da arkadaşlar YouTube'dan alıyorum. Yani bazılarını kendim yapıyorum buyamazsam. Ee, basit yani yapmak basit tabii ki de. Ya, kanalımda var nasıl mod yapılır var. Onu izleyebilirsiniz. Neyse ben kendi seslerimi geçeyim.
Geçtim arkadaşlar. Yani <laughs> kendim yapıyorum arkadaşlar sesi.
Abi dünyanın en komik videosu, teşekkür ederim. Vallahi osura osura girdim burada. Mükemmel. Harika olmuş. Adın ne? Yaşın kaç? Ee, onu söylemiştik zaten. Sonra bunları cevapladık. Yaramaz bebek serisi nereden aklıma geldi? <sighs> Aklımdan geldi. <laughs> Bilmiyorum yani. Ee, Melon Playground'da neden başladın? Eğlenceli geldi bana. Sonra işte bir yıl sonra yaklaşık video, ilk videosunu attım. Brawl Stars'ın var mı? Varsa I D verir misin? Ya var ama oynamıyorum çok az. Çok fazla oynamıyorum. Gerçek otobüse binmişsin gibi iki saat gidiyorsun. Ee, kaç tane soru sormuşsunuz? Bu ne ya? Video yirmi dakika oldu Allah'ım. Çok fazla sormuşsunuz. Soru kaç yaşındasın? Şey yaptın. Yüzünü kaç abonede göstereceğim. Okey şey, şey yaptık. Ee, bir zaman göstereceğim. Şu an abone hedefi yok. Ee, sonra şey derler büyük ihtimalle. Tabletin kaç gigabayt ve modeli ne? Tabletimin depolama alanı beş yüz on iki gigabayt arkadaşlar. Ee, benim bilgisayarım bile <laughs> neredeyse aynı. Ee, ve modeli e, Samsung Galaxy Tab S dokuz Ultra. E, bu böyle. E, sonra videoları nasıl tutuyor? Atıyorum, tutuyor. Yani tutuyor, bilmiyorum. Tutuyor. Çünkü yani her gün video attığım için takipçilerim her gün bana bakıyor. Tabi bu sıralar biraz aksattım videoları. Çünkü bir on bin abone, ben Ocak ayında on bin abone olmaya çalıştım. Ondan çok fazla video attım ve yoruldum. Bir, bir buçuk gün falan dinlendim ama her gün video attığım için tutuyor. Ee, sana abonelerden para geliyor mu? Evet. <laughs> Yani abone kazan, abone olarak gelmiyor da videoyu izlediğinize bağlı geliyor. Ee, yani abone olarak para gelen gelmesi diye bir şey yok arkadaşlar. Yoksa e, büyük ihtimalle yani her abone on T L gelse ben şu an e, <laughs> büyük ihtimalle yeni bilgisayar falan almıştım. <laughs> e, sana abonelerden tamam. Melon Playground kasması için kaç gigabayt kullanmam gerekiyor? Yani depolaması önemli değil ama e, RAM diye bir şey var. RAM'i sekiz gigabayt falan geçmesi lazım. Benim şu an on iki gigabayt RAM'im var. Ama yani depolama olarak da tabii mod falan yükleyeceksen yaklaşık bir yüz yirmi sekiz gigabayt yeterli olur. Yani. Ama RAM olarak dediğim gibi önemli RAM. Yani eğer dört gigabayt RAM'in olup da bir terabayt depolama alanı olsa gene de kasar. <laughs> Ee, tamam abi, yarın maymunlar istilası çek, tamam. Şu an bazı şeylere geçiyorum arkadaşlar çünkü çok ben hmm. Hangi uygulamada yapıyorsun neyi? Videonun şeyde san tamamdır, şey Türkçe çeviriyorum. Azerbaycanca çok yok. Video izleyen oyunsuz ve adını medeni ne?
Anlamadım. Kanka ben ekip geleneklerimizin ben zaten söylemiştim. Videoları yapmak zor mu? Ya yapmak kolay ama bulmak zor. Yani bulmak için bir saat düşünüyorsun. Ben ne, ben ne çakacağım diye. Çünkü her gün de, her gün iki tane video atıyorum bu sırada. Çok uzun sürüyor. Abi editlemeyi hangi uygulamadan yapıyorsun? CapCut'tan yapıyorum. B S C Solder'i nereden aldın? Kanalımda var. Ee, modları nereden alıyorum? YouTube'dan alıyorum. Neden oyun olarak Melon Playground seçtin? Çünkü izleniyor. Ee, ve ben de şey, çekerken eğlendiğim için ee, Melon Playground, ilk Melon Playground başladığında nasıldın? Biraz küçüktüm ve yani çok seviyordum. Hep, hep Melon Sandbox oynuyordum. Ee, ilk save'in ne bilmiyorum. <laughs> Çok eski çünkü bayağı eskiden başladım. Abi çok küçük bir şey isteyeceğim. Tamam. Proton V P N ver bende. Benim bilgisayarda yüklüyor ama tablette başka bir şey kullanıyorum. Şu an bilmiyorum ismini. Tamam tamam. Abi sana bir soru. Melon Sandbox yazısını nasıl yaptın? Söyledim bunu. Yaşın tamam şey yaptık. Ee, video çok iyi olmuş. Teşekkür ederim. beş yıl önce video bir koyun gözlük sensin. Abi T C kimlik. Evet arkadaşlar bugün T C kimlik numaram beş yüz yetmiş altı beş yüz beş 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 otuz bir otuz bir otuz bir. Ee, soyadın ne? Söylemeyeceğim. Kanal şifrem ve kanal mail adresim ne? Arkadaşlar kanal şifrem Mustafa Mustafa on yedi. Ee, kanal mailim de Mustafa Promax Large X gmail nokta com. <laughs> Neyse, neden YouTube'a başladık? Gerçek soruya da geldik arkadaşlar sonunda. Ee, <laughs> sorun. <laughs> Ya şaka yapmış köpek, sen de hemen inanmışsın ya. Neden Y T'ye başladın? Çünkü YouTube'a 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 YouTube'da başladım arkadaşlar. Ee, YouTube'a söylemiştim zaten. <laughs> Yani öylesine başladım. Gerçek adın ne? Mustafa. on bininci aboneydim. Ee, bilmiyorum. <laughs> Melon Wake ikinci bölüm ne zaman gelecek? Hmm, gelir yakında. Bu çok şey istiyormuş. Meka arkadaşım, evet, en bebeklikten beri arkadaşım arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle biz bir ay bir, bir aylıkken e, arkadaş olmuşuz. <laughs> Abi bizim ne zaman geçen söyledim. Arkadaşlar sordum. Abi nasıl workshop'a save atıyorsun? Ee, onu göstereceğim. En sevdiğim YouTube kanalını söyledim. Sorun kaçı söyle şey yaptım işte, açıkladım. Abi beni seviyorum. Modun ismini nasıl yükledin? Hangi modun? Hangi ilde yaşıyorsun? Çanakkale'de yaşıyorum. Çanakkale yaşın kaç Mustafa? Tam söyledim. Ve video güzel olmuş. Söyledim. Sesi nasıl yapıyorsun? Yapıyorsun? Ağzından yapıyorum. Kendi ağzından şeyler değil. Abi bazı sorularım var. Abi sen çocuk musun yoksa yetişkin misin? Çocuğum. <laughs> Yani yetişkin demek için on sekiz yaşını geçmek lazım. Ee, Abi hangi şehirde yaşıyorsun? Ee, Çanakkale'de yaşıyorum. Abi kaç yaşındasın? Ee, işte o Sortingen. Ne yazmış? Boş ver. <laughs> Editleri nasıl bu kadar güzel yapıyorsun? CapCut'tan çünkü bayağıdır edit yap evet, evet yapıyorum arkadaşlar, ondan dolayı. Edit yapıyorum arkadaşlar, ondan dolayı. Neden Melon Sandbox'a başladığını söyledim. Hiç Minecraft videosu çekmeyi düşünüyor musun? Ee, zaten çekmiştim ama şu anlık çekmeyi çok düşünmüyorum. Ee, ne zaman izledin? Sana söyledim söyledim. Hayır. <laughs> Dur. Sevgilin var mı? Yok. Ee, aslında bütün videolarım böyle komik montajlı. Çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani bu video için ben yanlış bak şu sona yazmıştım. Kaç dakika ne kadar uğraşmışım. beş saat uğraşmışım arkadaşlar. E saat onda zaten beş buçuk, beş buçukta mı ne attım videoyu? Saat onda uyandım, yapmaya başladım anında. Ee, çok uzun sürüyor ve yani bunu yaparsam yani büyük ihtimalle iki günde bir video gelir. Yani video az gelir. Tabii siz isterseniz arkadaşlar ben ayarlarım bir, bir şekilde. Ee, yani bir de hiç ara vermeden yaptığım için arkadaşlar, yoksa yedi sekiz saat sürer yani. Bayağı uğraştım bu video için. Hiç fut futbol oynamadım.
Çabuk bizim güvenlikleri
Ay dur. Hiç futbol oynamadım ben arkadaşlar hayatımda. Tamam. En sevdiğim film. Ben çok film izlemiyorum arkadaşlar. En sevdiğim yemek büyük ihtimalle yaprak sarması veya mantı olabilir. Squid Game en sevdiğim karakter numara dört yüz elli altı arkadaşlar. Çünkü çünküsü yok. <laughs> Yani çok adam iyi ya. İyi. Hiçbir videoda küfür ettim mi etmedim. Bazı videolara geçiyorum. Yüzünü ne zaman göstereceğim? G T yapalım mı? Yapmayalım arkadaşlar. Çünkü, çünkü ben G T yapmanın saçma bir şey olduğunu düşünüyorum. Nereden mod indiriyorsun? Mağaza hariç YouTube'da indiriyorum. Oh. İlk yorumlara geldik. Küfür etmedim. Tamam bitti. Oh. Arkadaşlar <laughs> yirmi yedi dakikalık bir video oldu. Yani tüm sorularınızı cevaplamak istiyorum. Çünkü biraz ara verdim biliyorsunuz. Ee, ve biraz daha vermeyi de düşünüyorum. Ama böyle bir video çektim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Video biraz gecikti biliyorum çünkü video uzun oldu. Görüşürüz.